Samsun Canlı Haber TV olarak Samsunlulara sorduk. Ayasofya ibadete açılmalı mı? Sizce Ayasofya ibadete açılmalı mı?
Ayasofya ibadete Hristiyanlar için mi? Bizim için mi?
Bizim için.
Yani zarar verilmeyecekse açılması iyi olur bence. Özelliğini bozacak değişiklikler yapıp bir takım farklılıklarla birileri rant sağlayacaksa açılmasın.
Tabii ki. Bizim ülkemizde, bizim. Onun için bizim olmalı yani, açılmalı.
Açılsın da açılsın. Niye açılmıyor? Atatürk'ten önce camiydi değil mi?
Evet.
Sonra Atatürk müze mi yaptı? Demek ki cami olması gerekiyor. Allah'ın evi olması gerekiyor değil mi?
Yani açılması gerekiyor. Sonuçta cami olarak kullanılıyor, kapatılmış. Açılması gerekiyor bence.
İnsanımızın telakkisine kalmış bir şey. Bu zamana kadar müze olarak kullanıldı. Niye gerek duyuldu? Açılması da mümkün. Bence açılsa da olur. Müze olarak kalsa da olur. Önemli olan tarihi korumak, kollamaktır diye düşünüyorum.
Sizce Ayasofya ibadete açılmalı mı?
Hayır. Orası tarihi bir değer. Öyle de kalmalı yani. İbadet edeceğimiz çok yerimiz var. Yani bence dokuyu bozmamak lazım.
Müze olarak kalsa daha iyi değil mi? Atamızdan hatıra diyelim.
Kardeşim tarihi bir yer orası ya bizim. Niye açsın yani orası? Ne Ayasofya yani müze mi? Nedir Ayasofya? Kalsın müze olarak ya. İstanbul'da cami mi yok kardeşim? Bir dünya camimiz var bizim İstanbul'da ya. Okuldan çok camimiz var lütfen yani.
Bence açılmasına gerek yok. Gerek yok. Her yerde cami var.
Bence açılmamalı. Yani kötü kullanıma şey yaparlar.
İbadet yeri çok annem benim. O kadar çok ki Allah'a şükürler olsun camilerimiz o kadar çok. Orada bir müze olsun, hiç olmazsa öyle hizmet etsin isterim ben.
Kimseye zararı yok, açılsın.
Sizce Ayasofya ibadete açılmalı mı?
Cami, Türkiye'de cami çok. Müze daha az. Müze olarak kalması daha iyi bence.